Türkiye'nin doğal afetler konusunda birinci gündem sırası depremlerdir. Bunun haricinde diğer doğal afetlere bakacak olursak, özellikle Karadeniz'de çok sık olarak gördüğümüz sel, su taşkını olayı, e, heyelanlar, kaya düşmesi ve İç Anadolu'da son zamanlarda sıkça yaşadığımız Konya'da özellikle obruklar doğal afetler olarak karşımıza çıkmaktadır. Bizim altı Şubat e, asrın felaketi olarak söylediğimiz altı Şubat Maraş depremlerini yaşadık. Bu depremlerden dolayı, bu depremlerin etkisiyle ciddi bir yıkım oldu. Bu yıkımın sonunda yaklaşık olarak ülkemize resmi rakamlarla yüz dört milyar dolarlık bir maliyet ortaya konuldu. Gelişmekte olan bir ülke olarak eksiklerimiz var. Afet olmadan önce afeti öngörerek onunla ilgili tedbir alırsak, afet sonrasında ekonomiye vermiş olduğu zararın çok çok daha azını harcayarak bunu önlemiş oluruz. Ee, geçmişe baktığımız zaman jeologların çok meşhur bir sözü vardır. Geçmiş günümüzün aynasıdır derler. Geçmişte Maraş'ta yaşanan depremlere baktığımızda periyot aralığını e, görüp günümüzde tekrar yedi ve üzerinde deprem potansiyeli olduğu ve deprem üretebileceği yer bilimcileri tarafından söyleniyordu. İşte bu gerçekler e, dikkate alınarak depreme dirençli, depreme dayanıklı bir e, yapılaşma yapılsaydı, bugün söylemiş olduğumuz bu kadar büyük ekonomik maliyetler, yitip giden canlar tabii ki çok daha önemli ama ne bu kadar can kaybımız olacaktı ne de ekonomik olarak ülkemize bu kadar ağır bir e, yük getirecektik. Peki e, afet öncesi, afet önleme çalışmalarında ne kadar bütçe ayırması gerekiyor? Hani az önce söylemiş olduğumuz işte altı Şubat depremi için ayrılan yüz dört milyar doların onda biri kadar bu bölgelerde afet öncesi çalışmalarda harcansaydı, bugün böyle sorunları, bu acıları, bu ekonomik kaybı yaşamazdık. yüz yıllık ülke geçmişimize baktığımızda en az on tane işte Büyük Erzincan depremiyle başlayıp Marmara'da olan veya işte diğer Balıkesir tarafında, Düzce'de yaşadığımız büyük yıkıcı depremler, Van tarafında olsun. E, kabaca hesapladığımızda bile e, trilyon doların üstünde ülkemize yüz yıllık tarihinde bir e, maliyet olduğu söz konusu. Önlemek, e, tedbir almak e, sonrası kurtarmaktan daha önemli ve insancıldır. E, canlarımızı yitip gitmeden, insanlarımızı kaybetmeden, ülkemize büyük bedeller ödetmeden e, bu tarz doğal afetleri e, kabul edip ülkemizin doğal afetler açısından risk değerlendirmesini ortaya koyup buna göre önlem alarak daha yaşanabilir, daha doğal afetlere dirençli bir Türkiye sağlayabiliriz.